Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Identity beş oynayacağız. Gerçekten mükemmel bir oyundu. Bir önceki seride arkadaşlar bazenleri yakalandık, bazenleri kaçtık. Bu oyunda da bakalım kaçabilecek miyiz? Hemen survival diyoruz. Start Case Restream bastım arkadaşlar. Evet, odaya girdik arkadaşlar. Şu an maç başladı. Çinli geldi. Çinli mi? O değil, Japonca mıydı? Hatırlamıyorum. Neyse. Hemen buradan başlama tuşuna bastım. Hunter var. Hunter'ın olması gerek. Yok. Ha, başladı şimdi. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi giriyor. Evet, girdi arkadaşlar. Şimdi de evde tekim bu arada. Her günde bir video atabilirim arkadaşlar. Ya da değişebilir. Hadi bakalım. Yani en az her gün de bir video atacağım. En az arkadaşlar. Öldük bu arada kesin. Koş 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 koş. Kaçmaya çalışıyorum ama canavar arkamda sanırım. Arkamda mı? Birisinin beni kurtarması gerek. Can basması gerek. Can basmak derken bir tane tuşla kurtarıyorsun. Help mi yazdım? Sorry. Özür dilerim dedi. Gelemeyeceğim için herhalde özür dilerim demeye çalıştı. Evet, şöyle bakıyoruz etrafa. Bu arada oyunda yapboz kasmak bence zor. Çünkü birkaç eldir kazansak bile yapboz kazanamıyorum. Ama o açıdan sıkıntı yok yani.
Evet, saat sesi arkadaşlar. Hemen buraya gidip tamir etmem gerek. Yerimi belli etmeden. Abi tutturamadım. Kaç kaç kaç. Işığım da bitti arkadaşlar. Bu karakter çok bir şey yaramıyor ama yapacak bir şeyimiz de yok. Ah, burada benden abi canavar yerimizi öğrendi. Abi ya, saklanacaktım, saklanamadım. Hayır abi ya, böyle bir şey yok ya. Adam yüzünden yakalandım. O adamı kurtarmaz, kurtarmayacağım abi. Of ya. Hadi kurtarmaya gel. Adamın dibisi. Tamam, artık kurtaracağım. Adam kaçıyor. Yakalanırsa kurtaracağım. Ama benim peşime takıldı canavar. Ya benden ne istiyor ya? Takılma benim peşime. Escaped mı? Win mi? Ben nasıl kazandım? Ben kaçmadım ki, ben kaçtım yazıyor. Herhalde canavar oyundan çıktı, bilmiyorum. Bir an oyun kastı, sonra da escaped dedi. Neyse hemen şuradan değeri dedik. Ten Survivor. Evet, giriyor arkadaşlar. Bundan sonraki el Hunter olacağım. Hiç Hunter olmadım ya. Bir dakika, ben mi Hunter'ım? Ben niye Hunter oldum? Ben Hunter oldum. Niye ben Hunter oldum? Neyse. Zaten bir, bir sonraki el Hunter olacaktım. Şimdi olmam daha iyi. Evet, giriyor arkadaşlar.
Girdi. Evet, gördüğünüz gibi canavarız şu an. Burada değiller. Bütün jeneratörlere bakacağım. Burada da değiller. Aha. O jeneratörün yanında arkadaşlar. Orada. Bir dakika, nasıl lan? Ah. Ne oldu? Kaçtım. Bir an vuramadım orada. Ha, bir, bir kere vurabildim. Böyle beklemesi çok kötü ya. Nereye gitti? Burada olduğunu adım gibi eminim. Abi doktoru kurtardılar ya. Orada. O reaktörü açtılar ya. İşte o jeneratörü açtılar. Büyük ihtimalle oradan şimdi kaçmaya çalışacaklar. Oradan kaçarken ben de onları yakalayabilirim. Bir dakika şöyle bir dinleyeyim. Listening. Aha. Orada. Aha burada. Şu tarafa doğru falan kaçmış olabilir. Burada yok. Burada var mı? Burada da yok. Nereye kaçtı bunlar? Bir daha bir listening. Abi reaktöre gitmiş. İşte reaktör dediğim jeneratör ya. İki saattir reaktör diyorum.
Kesin oraya gidecek. İki C. Ay üç mü? İki aynen iki kaldı. Orada. Selamun aleyküm. Abi nasıl gelmedi? Gördüm gördüm. Üçü de gözüküyor. Hadi hızlı ya. Şu hareketi yapma vallahi iki saat bekliyoruz. Nerede bu? Bak onu da yaptılar. Bir tane jeneratör kaldı. Heh, burada. Gördüm. Ah! Geç kalıyorum ya. Geç basıyorum. Evet. Kış. Başından mı bekleyeyim yoksa gideyim mi? Durun arkadaşlar. Şöyle gideyim.
Bunu birisi kurtarmaya gelirse ona basar. Bence onlar diğer jeneratörle uğraşacaklarken küçük misafirler gelmiş. Bak buradalardı. Biliyordum abi, şunu kırmam gerek. Koş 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 koş. Vurdum. Kaçacaklar. Hayır. Kaçtılar. Kaçtılar abi. Dalga geçiyor benimle. Ne yapıyor bu? Dalga geçiyor ya. Yürü git. Orada bir tanesi. Bir kişi kaldı. Ah, bitti oyun. Ya sadece bir kişiyi öldürebildim. Neyse bir şey olmaz artık, yapacak bir şey yok.
Öldürebildim derken uzaya yolluyorum nedense. Amaçlı yapıyorsam yani. Survivor bence en iyisi ya. Hayatta kalan olmak bence en iyisi. Evet, bu da son elimiz olsun arkadaşlar. Bu da son oyunumuz olsun. Bu arada video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizden bu videoya, bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız beş yüz like yeterli. beş yüz like yeterli. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yine arkada birisi var. Başlamadı bir türlü. Heh, girdi. Tamam, bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar. Evet. Giriyor şu an. Şunlar ve arkadaşlar şöyle yapalım. Onlar öyle yapmam sebebi gereksiz yere geliyor YouTube'dan. Ben YouTube kullanmıyorum zaten bu telefonun arkadaşlar. Gereksiz yere mesajlar geliyor. YouTube kullanmıyorum. Yani ee, şey benim YouTube hesabım tabletten. Burada YouTube kullanmıyorum. Gereksiz yere bildirimler geldiği için siliyorum böyle. Orada Shadow Fight Arena oyunum da var. Onu da belki çekerim videolarını.
Bugün kuzenim gelecek. Belki bir günde iki video falan atabilirim. Bugün kuzenim gelecek arkadaşlar. Onunla beraber çektiğim videoyu atabilirim. Onu size söyleyeyim ilk önce. Ama Roblox'tan arkadaşlar. Of. Kaç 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 kaç. Aa, duvar böyle kırabiliyoruz. Niye orada bekliyor? Bir daha bak. Abi gelmesin şu ya. Sürekli hata yapıyorum. Bir dakika, o A F K mı? Yok. A F K değil. Birisini yakaladı. Onu kurtaracağım ama ilk önce şu bilgisayarı... Ay ne bilgisayarı işte ya. Şu jeneratörü halletmem gerek. Ben de hemen erken çıkacak sanırım. Neyse canavar gelmiyor zaten. Başında bekliyor onun büyük. Ben bilerek yanlış yapabilirim. Canavarı kendime çekeyim. Onlar da ondan sonra e, şey o bağlanan kişiyi kurtarır. Bağlanan, bağlandırılan kişiyi kullanır. Güzel. Of. Bir kişi daha yakalamış ya. Yok, yakalamamış. Ben kaçmak derdindeyim. Kurtaramam. Canavar başında bekliyor. Canavar başında beklemese kurtarmaya gelirdim. Çünkü ben genellikle oyunlarda kurtarmayı seviyorum. Öldü. Orada canavar. Orada birisi hala jeneratör derdinde. O canavar burada. Canavarla arkadaşlar onlar ikisi.
Abi. Jeneratörler nerede? Ha? Burada bir tanesi. Yok, bunu yapmışlar. Tamam, bir jeneratör daha yaptılar. Ee, şurayı açayım şöyle. Öldü gitti. Yapacak bir şey yok. İki Chippers kaldı, göstermiyor nedense yerini. Oyun niye göstermiyor yerini? Abi bu ne ya? Arkadaşlar bir sessizliğe kapıldım. Özür dilerim, video çektiğimi unutmuşum ya. Çok üzgünüm. Ben video çektiğimi unuttum. Of. Arkadaşlar bu arada biraz sessizlik oldu. Sessizlik olan taraflarını isterseniz geçebilirsiniz. Ama bence oraları da izleyin. Kaçırmayın bence. Arkadaşlar yani. Şimdi adamın da yaptığı işsizlik oldu. Neyse. Biraz sessizliğe kapıldım sanırım iki üç dakika. Konuşmak istemedi canım yani, öyle söyleyeyim. Aslında konuşmak istemedi canım derken aslında e, videoda olduğumu bilmiyordum yani, tekrardan videoyu bitirdiğimi sandım bir an. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.